Dostlar selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, bugün Merkez Bankası'nın faizleri sert bir şekilde yüzde otuz beşten yüzde kırka arttırmasıyla birlikte Borsa İstanbul'u haberden sonra sert bir satış baskısı yedi arkadaşlar. yüzde birin üzerinde bir kayıp yaşadık. Dün akşam yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteni ile de Esenboğa Elektrik Üretim Anonim Şirketi'nin sermaye arttırımı onaylandı. Evet, bedelsiz sermaye arttırımı ve esas sözleşme tadiline ilişkin S P K onayı. Arkadaşlar altmış dört milyon liralık sermayesini iki yüz altmış milyon liraya çıkarmak istiyor. Ee, ve iç kaynaklardan iki yüz otuz iki milyon, yüzde iç kaynaklardan iki yüzde iki yüz otuz iki, kar payından yüzde yetmiş üç nokta kırk dokuz olmak üzere, e, sermayesini arttıracak Esenboğa Elektrik. Bu arkadaşlar artık bundan sonra yapılması gereken iş Esenboğa Elektrik'in yayınlayacağı sermaye arttırımı ile ilgili takvim. Bu takvimde bedel sermaye arttırımı gerçekleştirilecek. altmış dört milyon liralık sermaye iki yüz altmış milyon liraya çıkacak. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.